Kartın sol tarafına bak bakalım. Neler görüyorsun? Onları tanımlayabilir misin?
Bir balina, bir elma, bir güneş, bir ağaç, bir kuş, bir karınca ve bir arı.
Evet. Şimdi şeylerin, nesnelerin boyutlarına dikkat ederek nesneleri karşılaştır. Hangisi daha büyük, hangisi daha küçük?
Hepsi küçük ama yani hepsi demek istemiyorum. Balina ve ağaç dışında hepsi küçük.
Evet, balina ve ağaçtan da birer tane olmasına rağmen en büyük onlar.
Evet.
Evet, şimdi number block 1'i kırmızı kareye yerleştirelim.
Tamam.
Şimdi tartışalım. Tamamen yalnız olmakla ilgili ne hissediyor olabilir?
Çok kötü.
Çok üzgündür muhtemelen.
Evet, üzgün.
Oynayacak birini bulamıyordur. Peki, evet, şimdi ikiye doğru geçeceğiz oraya. Şimdi sağ tarafına bak bakalım kartın. Neler görüyorsun, bize sayar mısın?
Her şey çift.
Evet, neler mesela?
Gördüklerim iki kişilik bisiklet, bir çift ayakkabı, bir çift çorap, bir çift tenis raketi.
Evet.
Gördüklerim bunlar bir tek.
Harikasın. Hepsi çift, yani iki tane var.
Hı.
Şimdi number block 1'i ortaya doğru hareket ettirelim. Ne fark ettin?
Ama bunu buraya koymadık ki.
Şimdi diyor ki önce deneyelim, number block 1 tek başına bisiklete binebiliyor mu? Tenis oynayabiliyor mu?
Yok.
Yapamıyor. Bir arkadaşa ihtiyacı var. Bir tane daha bir bul o zaman. Şimdi onlar turuncu bölüme yerleşebiliyorlar mı?
Evet.
İki tane biri say. Ne yaptılar?
Bu bölüm galiba 3 bölüm. Biri one, biri another one, biri de two.
Evet, tam öyle. Aynen, bu bölümün adı o. One, another one ve two. Yani bir, bir tane daha bir ve iki.
Evet.
Bir ile birin nasıl iki ettiğini burada öğreniyoruz. Ne yaptı bunlar birleşince? İki tane bir.
İki.
Evet, bunların ikisi de birbirine eşit ve birleşince iki ediyorlar. Aynı zamanda ikiye ayrılıp iki tane bir olabiliyorlar.
Evet.
Ve şimdi farkındaysan Number Block One artık yalnız değil. Yeni bir arkadaşı var.
Evet. Bu bölüm bitti yani.
Bu bölüm bitti.